Merhaba arkadaşlar. Bugün oyunun verdiği rastgele 10 tane star hediyesini açacağız. Bakalım neler çıkacak. İnşallah efsanevi çıkar. Karakter olarak değil, efsanevi star hediyesi çıkar onlar. Güzel olur. Bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın. O Ender çıktı ya. Bu sizin için. Oo, güzel. Niye kadar yükseldi gördünüz sizin için. Bu da video abone olan ve like atanlar için. Yine gizemli yükseldi. Oo. Karakter çıktı. Bu da video yorum yapanlar için. Bu süper ender ya. Olmadı. Diğeri yine ender. Diğeri destansı. Ender. Yine Ender. Yine Ender. Yine Ender. Bu arada arkadaşlar 300 taşlık kostümleri 169 taş alabilirsiniz. Oyunun indirim yapmış. Görmüş olduğunuz gibi. Videomuz bu kadardı. Lütfen abone olmayı unutmayın. Bay bay.